Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Paper'ı oynuyoruz. Hazırsanız oyunumuza başlayalım.
Adımız ne olsun?
Lalo.
Lalo.
Şimdi birinci olalım.
Yeter ya. Yeter yeter. Hadi hadi nasıl kendine geleceksin? Uf çok güzel.
Oo ne güzel de.
S yazdım. Değil mi?
Hı hı.
Pembeli öldürelim boşlar. Az önce intikamımızı aldık. Sanırım bizi pembeli öldürmüştü. Değil mi?
Hı.
Ha? Ne yapıyorsun Ali amca? Şimdi biri gelse bize çarpsa öleceğiz. Zor oyun ha arkadaşlar. Kolay gibi gözüktüğüne bakmayın.
Aynen öyle.
Zor yani. Önümüze geleni öldürüyor zaten biz. Bizi öldürmek de zaten kolay değil.
Aa, burayı yiyebilirsin aslında bu ma.
Ama o mavili ikinci bu arada.
Galiba. Yo. Galiba.
Evet.
Aa aynen.
Üçüncü, üçüncü o mavi. Biz ikinci olduk. Maviliden daha büyüksüz. Birinci aramızda iki metre var. iki metre iyi bir sayı. Bence sekiz metre oldu o. Aa bak yedi nokta. Şu an yeşilliği ikide bir bile yiyor. Bazen o kadar iyi kısamadı. Üçüncü aramızda çok fazla puan farkı yok farkındayız. Biri bizi yemiyor mu? Yok. Tamam puanımız düşmüyor da. Ali amca. Ölmezsen iyidir.
Sıkıntı ya. Aa aşağıda birinci.
Aynen. Birinci aşağıda onunla vs atsana. Bak kız kral tacı var onda.
Onu ben mahvedeceğim.
Aşağıya doğru yavaş yavaş in. İnişimize geçelim. Hemen saldırıya geçebilir. Dikkat. Öldüremedin nasıl?
Acelem yok. Yavaş yavaş.
Aa az önce birinci oldum.
Diğer, aa birinciyiz.
Yine birinci değil.
Hmm. Onu öldür, onu öldür.
Abi şak.
Onu öldürdüm.
Hadi birincilik. İşte bu.
Şu an hatta ikinciyi birileri yiyor.
Birincilik geldi.
Onu fark ettin mi?
Aa evet düşüyor.
Ama artıyor yani. Biz yiyoruz şu an ikinciyi. Bitireceğiz ikinci az kaldı. İkinciyi öldürelim ya biz.
Aa ikinci öldü, birisi öldürdü onu.
O mavi öldürmüş.
Galiba.
Birinci, ikinciliğe fark attık farkındaysan. on iki puanla fark atmışız. Aramızda bayağı bir puan fark var. Bölümü yavaştan sonlandıracağız. Az kaldı bölümü sonlandırmamıza.
Hı.
Dikkat et, ikinciye çok fazla fark attık ha. Artık bu seneden sonra ölse bile o kaçıncı öldür bunu, intikamımızı al.
Oo, son şey yaptı.
Ölümden döndük. Onu öldür, onu öldür. Bam.
İşte bu.
Benim alanıma giriyor.
Vallahi ya.
Bana kadar da büyüttüm.
Bir on beş ol.
Oo, tamam. yedi kill kestik. on beş puan. İkinciye bayağı bir fark atmadık mı ya? Artık bizi öldüremezler ya. Nasıl öldük? on beş puanla nasıl öldük?
Abone olup videolarımızı yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.